Evet, yeniden herkese merhaba. Bugün sizinle sahnede buluşmak istedim. Aslında bugün yapacağımız etkinlik, birlikte yapacağımız bir etkinlik ama uzaktan da, ekran başından da yapabiliriz diye düşündüm. Çünkü artık dönem olarak online, uzaktan, canlı bağlantıların yaşandığı bir dönemdeyiz. Bu bize avantajlar da sağlıyor, dezavantajlar da sağlıyor. Biz bugün avantajlarından yararlanacağız. Başka yerlerde, başka şehirlerde, başka okullarda, başka kurslarda, bambaşka yerlerde olabiliyoruz. Orada olan öğrencilerim, orada olan arkadaşlarım, orada olan meslektaşlarım ya da orada olan tiyatroya, dramaya, işte diksiyona, oyuna istekli olan arkadaşlarıma ulaşmak istiyorum. Ve ayna çalışmamıza geçelim. Benimle birlikte her şeyi yapın, anlaştık mı? Unutma, şu an ben senin aynanım. Benim yaptığım her şeyi yapman gerekiyor. Bence bugünlük bu kadar yeterli. Bunu uzatabilirsin, yanındaki arkadaşınla yapabilirsin. Bu çalışma sayesinde jest, mimiklerin, beden hareketlerin gelişecek. Böylece bunları kullanmayı öğreneceksin. Jest ve mimiklerinle harika iletişimler kurabileceksin belki de. Aynı zamanda duygu ve düşüncelerini, jestlerini, mimiklerini dışarıya aktarmak çok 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 etkili bir iletişim yöntemi. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.